Oltu Hacı Baba Cağ Kebap Salonu işletmecisi İbrahim Mansız. Uzun zamandır Oltu'muza kar yağmıyordu. Bugün şükürler olsun karımız yağdı. Bu karla beraber biz de bir kardan adam yaptık ve cağ kebabımızı tanıtım amaçlı bu şekilde gösterdik. Gayet ilgi görüyor. Müşterilerimiz çok memnun.
Dünyanın 9. lezzeti olan cağ kebabımızı biz de böyle tanıtmak istedik. Teşekkür ederiz. Yanlarına kar yapalım.
Havuç düştü.
Biraz Elif'in de bir çek de o burnu.